Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Maharaja 2024 filminden bahsedeceğim. Vizyona girdiği günden bu yana hem hikayesi hem de oyunculuk performanslarıyla Bollywood izleyicilerinin ilgisini çekmeyi başardı. Başrolde Vijay Sethupathi var ve performansı gerçekten göz kamaştırıyor. Karakterin yaşadığı duygusal gelgitleri sakin ama derin bir oyunculukla ustaca yansıtıyor. Yan rollerde Anurag Kashyap ve Mamta Mohandas da hikayeye ayrı bir güç katıyor. Film, gizem ve dram unsurlarını başarılı bir şekilde harmanlıyor. Seyirciyi hem düşündüren hem de duygulandıran bir hikaye sunuyor. Olay örgüsü adım adım açılırken tempo hiç düşmüyor. Ben filmi gerçekten çok beğendim. Kesinlikle izlenmesi gereken yapımlardan biri. Benim puanım 10 üzerinden 9. Siz de filmi izlediyseniz yorumlarınızı aşağıya yazın. Yeni yorumlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.